Köy Hayatı Sevenler kanalımdan hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatı ve akşam tatlısıyla bugün karşınızdayız. Akşam tatlımızda lokma tatlısı değil mi anne?
Hı hı, lokma tatlısı yapacağım.
Lokma tatlısı var arkadaşlar. Bu güzel e, tatlıyı da sizlerle paylaşmak istedik. E, bizim burada özellikle çok sevdiğimiz lokma tatlısı. E, uzun bir süredir yapmak istedik ama kısmet bugüneymiş. Bugün sizlerle paylaşmak istedik ayrıyetten. E, lokma tatlısında e, şimdi anne koyduğun neydi içine?
Sadece bak. Biraz tuz, biraz şeker, bir de yaş maya.
He. Hı.
Şimdi suyuyla eriteceğim içine.
Şeker ne kadardı? Tuz ölçüsünü tam veren ki ona.
Ha, bir yemek yemek kaşığı şeker koyuyorum ama az bir şey tuz. Tuz e, çay kaşığının ucundan.
Çay kaşığı.
Ha ya çok az tuzu.
He.
Yarım da yaş maya.
Hafiften o tuz artık tat versin diye herhalde değil mi?
Sadece tat versin diye.
Ha.
Şimdi eriteceğim iyicene. Sonra azar azar ununu koyarak
Yani çok güzel bir tatlı, akşam akşam bol bol yiyin, bol bol kilo alın arkadaşlar.
<laughs> kilo almaz.
Bol bol yiyin, bol bol kilo alın.
Kilo almaz. Çünkü çıtır çıtır olduğu için fazla kilo almaz.
Alın alın. <laughs> Çünkü Senem Sultan bu aralar yorumlarda da var. Senem Sultan toparlamış kendini diyorlar, kilo almış biraz. Ama yazın gerçekten yazın çok zordu.
He, aynen.
Yazın yani köy hayatında aşırı sıcaklar var burada. Arkadaşlar bir de hayvanlar için e, yem falan ot topluyoruz filan. O yüzden annem çok zayıflıyordu. Çok şükür hayvanların yeri de kötüydü. Hayvanlarımızın yerini yaptıktan sonra fazla bir zorluğu kalmadı.
Hı hı. He, yoruluyorduk. Hayvanların yeri küçüktü. Yani mesela onun gübresini atması zor oluyordu.
Elini niye sarmışsın anne?
Elim biraz <laughs> biraz yaralandı.
Neyden yaralandı?
Şey, ilaç sürdüm, şimdi yıkayacağım onu.
Ha, kaşıntı var diye elinin üzerinde.
He, kaşıntı vardı.
He, hı hı.
İlacını sürdüm.
He.
İlacını sürdüm de şimdi yıkayacağım.
Bu topraktan filan dolayı bazen annemin eline yan etki yapıyor, ondan dolayı ilaç sürüyor arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, onu dediğimiz gibi o şeyi kaçırdığımız bölüm oldu mu? Konuşuyoruz ama.
Yok, şey, şimdi ılık suyla eriteceğim.
Hı.
Bir, bir çıntık tuz, e, biraz
He.
Yarım.
şeker, az bir şey şeker, yani bir yemek kaşığı şeker.
Yarım maya.
Hı hı.
Bir de yaş, yarım yaş maya.
Yani fazla bir detay yoktur aslında.
Yok, yok. Ha.
He.
Bunun neyi? Bir kabarması, bir de kızartması önemli olan.
Ne kadar kabarması, yani ne kadar beklemesi lazım?
Yani bir yarım saat bekleyecek bu.
Yarım saat bekledikten sonra tamamdır.
Tamam. Ha, biraz kabarcıklar olacak.
Bu musluk su mu kaçırıyor?
He, o sıktırmış olmaz.
Hmm, ben takıntılıyım biraz böyle baktığım zaman. <clears throat> Yani dediğimiz gibi arkadaşlar.
İçinde topak topak kalmayacak şekilde bak.
Çırpayım mı?
Yok, çıkar. Ha. Şimdi bu iyicene kabaracak.
Geçen gün
Biraz yarım saat fazla da bırakmayacak.
Geçen gün bak burada mesela ceviz şey yapıyordu. Şöyle şeyle barda bardakla kırıyordun ya sen.
<laughs>
He.
Aynen.
Tak tak koyuyordun.
He.
Ben dedim aman dedim yani şimdi şey varken, o dövme şeyi varken,
Havan.
Havan.
He.
havan varken, neyse <laughs> ismini unuttum.
Havan.
Havan varken mesela havanla kırmak yerine neden bardak mesela?
<laughs>
Ama daha pratik.
Onu mesela ama herkes de arkadaşlar, herkes de yorum yapmışlar.
Kolayımıza geliyor o.
Demiş ki bizim bile buradan bakınca canımız çıktı. Ha şimdi kırıldı, ha eli yarıldı, ha eli kesildi
İyi de ben
He yok.
gibi.
vurmuyordum ki, sadece bastırıyordum.
Ama seni değil mi? Ben bütün zeytini bile bu bardakla kırıyorum.
Aynen.
Anne ama tehlikeli.
Ama ben ne yapıyorum mesela?
Hayır.
Tehlikeli.
Örnek poşet bunu hayal et.
Arkadaşlar yine bana destek verin.
Araya koyup vuruyorum.
<laughs> Tehlikeli.
<laughs> Bardakla vuruyordum iki dakika.
Yine yine tehlikeli.
Şu an cevizi süslemek için daha değişik bir pratik kullanacağım.
Tamam mı?
Yine havan yok. Ben havanı sevmiyorum <laughs> kullanmasını.
Ya ağır geliyor de. Uğraşmak. Şimdi yorumlarda da var işte biz bayanlar mesela orada yorumlar yazıyor. Biz bayanlar üşen biraz üşengeciz. Bir iş
Hayır ben üşengeç
Vallahi
yaptığımızda biraz daha
için,
üşengeçlikten hiç değil.
pratik olsun diye.
üşengeç için değil.
He.
Bak mesela ben zeytini kırdığım zaman e, normal tokma zeytinin çekirdeğini kırıyor,
Daha pratik.
He.
eziyor. Ama bununla kırdığın zaman hiç ezilmiyor. Ya o var. Onun için ben şey yapıyorum.
Şimdi anne bak bu, bu bardak dersen bak mesela şu bardak dersen tamam mı?
He.
Bu bardak ince. Ha. Hemen kırılma aşaması ama şu bardağı dersen bu biraz daha kalın.
He.
Bak altı da kalın.
He.
Onu dersen tamam ama şu hemen kırılır ya.
Yok, kırılmaz.
E o da olacak şey çay bardağından kır.
Zaten çay bardağıyla kırdım onu.
Bak he. Bak ben bunu unutmuşum çay bardağından.
<laughs> Mehmet unutmuş onu. Anne bunu streçleyeyim mi?
Bak. Dur.
Streç daha iyi, hava almaz.
Yok yok, hava almaz, gel. Heh. Ha şimdi bunu bırakacağım biraz sobanın yanında, üstünü de kapatacağım.
<coughs> Yarım saat.
Bir yarım saat, yarım saat sonra kızartmaya başlayacağım. Hı.
Yarın yağ da yapacağım.
Al dur.
Yoğurtlar, yoğurt mu anne yaptın?
Hayır, yağ.
Onu kaymak.
He kaymak.
O şey yayacağım.
Tereyağı.
Tereyağı yapacağım yarın inşallah.
İyi arkadaşlar, hadi bir tereyağı videomuz daha geliyor.
Al bunu götür oraya şeyin yanına koy.
Tereyağı videomuz.
Bunu sobanın yanına götüreyim.
He, sobanın yanına götür.
Ha sobanın yanında biraz daha iyi.
Yarım saat sonra. Anne sütüm kaynıyor.
He, bir Aha.
on beş dakikada olur.
Yarım saat sonra burada kısık ateşte kızartacağım ben bunu.
Şimdi zaten e, önemli olan e, lokma tatlısında aslında yapılışı şeyi basit. Mesela beş dakikada beş dakikada yaptın şimdi.
Basit. Ama akşam güzel oluyor, pratik.
Heh.
Mesela canı tatlı istedi mi? Lokma.
Ama anne şu şu gerçek gerçekten yani kilo yapar anne bu. Bildiğin hamurla şeker.
E, tabii ki hamur ama kızarıyor.
Şeker. Tamam.
İçi fış fış. Yani içi şey değil, hamur kalmıyor.
Şerbeti.
E bak, şerbeti hazır.
Ha şimdi bak ayrı he, bak yine bana geliyor. Şerbet var arkadaşlar. Şerbet ayrıyeten ikinci kilo.
Bak.
İkinci kilo almanıza sebebiyet.
Şimdi bunun içine iki bardak su, iki bardak şeker, bir buçuk bardak su koydum.
He.
Kaynattık. Biz bir gün önce pişirdiğimiz zaman soğuk olacak çünkü şerbet tam buz gibi olacak.
He.
Sıcak olduğu zaman o hamuru attığın zaman zaten o şey hamurlaşır.
Şimdi bu soğuk olacak. Onu kızarttığım zaman kesip kesip kızarttıktan sonra bunun içine katıyorsun. Biraz karıştırıyorsun, tabaklara koyuyorsun. Hani basit şeyi.
E şimdi bunun en önemli püf noktası da şey mesela e, hamurda mı yoksa bu...
Hamurunu güzel tutturmak. Hamurda.
Şerbeti sıcak olmayacak.
Şimdi ben de az çok biliyorum mesela arkadaşlar, bizim buranın meşhur olduğu için kısık ateşte, yağda kısık ateş oluyor değil mi?
Kısık ateşte kızaracak, içi yavaş yavaş pişmesi lazım.
He. Evet. Şimdi e, bu tarafa doğru bir gel. Şimdi şöyle bir şey var.
Yine ben.
Ee, İstanbul'dayken yine eski mevzuları açacağım biraz.
İyi.
<laughs> Şimdi hemen hemen yorumlarda arkadaşlar demeyin kötülüyor hanımını kötüleme falan ama e, yani yapmıştı.
Ben çok aşırı yemek bozdum.
Bir ara dedi ki gel, geldim dedi ki
Ama e, bak, şimdi ilk gelen...
<laughs> geldi hemen.
Hayır.
Şimdi yapmıştı, tamam mı?
Gel.
Bak burada bana yanlışı söyle.
Tamam.
Mesela bu lokma tatlısına bana yanlış söyle. Yaptı, ben aldığım zaman dışı
Güzel çıtır, içi onu hızlı ateşle pişirmiş, hemen
he, içi hamur. He.
Aynen.
kızarmış.
Bir de ben onu bilmiyordum.
He. Bir de bana ye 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 ye.
Bir yerden tarifini aldım.
Ye ye diyor, ye ye.
Şimdi daha öğrenmemiş. Şimdi belki bekarken yapmamış.
He.
Yok vallahi yapmadım.
Bir iki defa yapar, öğrenir, bir gün döker.
Tamam.
Al.
Yo oynama, eline eline batar.
Yani bir gün dökülür, bir gün bozar, alışır.
Şimdi e, şaka bir yana e, tamam sonradan yaptı, daha güzel oldu da. İşin şakasıydı, espri olsun diye. E, bu hamuru, bu detayı niye belirtmek istedim mesela? İçinin hamur kalmasının sebebi kısık ateş.
E, kısık ateşte. Bak, bakarsın hemen kızarıyorsa altını kapatacaksın.
Bir de ben yaptığımda ben yaptığımda hamurum çok katıydı.
Yağı biraz soğuması lazım. Yok, katı olmayacak işte.
Ben işte onu yaptığımda hamurum katıydı.
Beklettin mi hamuru, beklettin mi?
Yok bekletmem, direkt yaptım ya. <laughs> Pişirdim.
<laughs> Onun için.
Ya işte gördün mü?
Ama senin işten geliş saatin vardı. Yemeği bitirdim.
Ee, yok.
Dedim onu da yapayım aradan çıksın.
Sen şerbetini mesela öğlenden pişirip bırakacaksın.
Şerbetim vardı o zaman.
Ya.
Ee, onu kızarttığın zaman, hızlı ateşte olduğu zaman hemen üstü kızarıyor. Zaten bu şey ya, hamur.
Ne?
Hamur hemen kızarır.
Ha, şimdi e, onun için bu detayı söylemek istedim. Kısık ateşte e, yavaş yavaş ve şimdi birazdan göreceğiniz tam o zaman da tam detay ver.
Yavaş yavaş. Heh.
Onu ben belirtmek istedim. Püf noktası asıl orası.
Aynen. Heh.
İçi hamur kalmaması için.
Evet.
Çünkü bu tatlılarda çoğu zaman mesela e, mesela söylentilere göre içinde hep mesela hamur kalıyor diyorlar mesela.
He.
O yüzden dolayı özellikle bu detayı belirtmek istedim. Şimdi birazdan da tam yapınca anne o detayı biraz daha tam iyi bir şekilde gösteririz.
Aynen. Bak böyle bu, bu kaşıkla.
De
Şey lokmayı da bu kaşıkla.
şerbeti anne yaptın mı sen dedim yapacağım araya muhabbetler girdi.
He he. Aha.
He, hazır mı şerbet?
Hazır hazır şerbeti.
He.
Ya ben bir gün önce bir tatlı yapmıştım ya normal.
He. Dediğin gibi tekrardan e, şerbeti de aynı şerbet.
Ha, iki bardak şeker, bir buçuk bardak e, su.
Şeker. He.
İnanamıyorum.
Kaynatacak onu bir, bir saat hemen hemen kısık ateşte bir saat sonra bir kavanoza koyup dolaba koyabilirler.
Hayır.
Mesela soğuması, tam soğuması lazım. Ilık bile olmayacak.
Anne bir de şey vardı, onu hatırladın mı? Ee, kuyruk yağını.
Kuyruk yağını ılıtacağım.
Kuyruk yağını.
Kavanoza koyacağım. Mesela yemeklerde kullanmam için.
Bu da çok önemli bir detay arkadaşlar.
Aynen.
Ee, aklınızda olsun. O nasıl yapıyor? Kuyruğunu nasıl yapıyordun? Kaynatıyordun değil mi?
Tabii ki onu iyice ufak ufak doğrayıp sacın içinde kavurucun onu iyicene tam suyu gibi olduktan sonra indireceğim.
Kafasına değer.
Biraz böyle ılıdığız, ılıdıktan sonra kavanoza dolduracağım.
He, kavanozun içine dolduruyor.
Mesela her yemekte, etli yemeklerde bir bunun gibi böyle bir kaşık ondan alıp koyduğun zaman lezzeti çok güzel oluyor.
He, dolapta saklıyorsun onu. İstediğin zamanda.
Tabii ki, tabii.
Yani bu şey gibi, bildiğin tereyağı gibi.
Heh, heh, aynen.
He, yani bu klor falan kullandığın zaman tavuk falan onları he, arada bir çıkartıp yemeklere tat olarak koyduğun şeyler gibi yani bunlar.
Aynen, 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 aynen. Heh. Aynen, heh.
Gerçekten arkadaşlar bunu e, yine inşallah.
Yani onun için yapacağım inşallah. Yerde, sacda onu iyicene görüntülerim zaten ufak ufak doğranacak. Biz eskide annelerimiz mesela kurban kestiğimiz zaman o kuyruk yağını hepsini öyle ılıtırlardı.
Aynen.
İçine de parça parça etler koyarlardı.
Aynen.
Onu dolmalarda en çok kuru fasulyede, mesela sulu yemeklerde, tepsi ette onu çok kullanırdık eskide. E şimdi kimse tiskini.
Aynen.
Mesela bir e, tereyağlı yemek yapıyor. O diyor, aa kokusu ağır. Biz tereyağını eskide ılıtırdık. Onu pişirdik iyice. İçine de un atardık. İyicene piştikten sonra böyle tenekeler vardı. Onu tenekelerde saklarlardı.
He.
Dışarıda kalsa bile bir şey olmuyor. Onu yemeklerde mis gibi kokardı.
He.
E, şimdi koyduğun zaman tiskiniyorlar.
Doğru. En güzeli.
Yok bu ağır geliyor, yok bu böyle geliyor.
Yo aslında en güzel öyle.
Çünkü bünyemiz artık kaldırmıyor.
Çok güzel.
Yani şimdiki çocukların, gençlerin böyle yemekleri yemiyorlar.
Kaldırmıyor şimdi.
Hep hormonlu, hep e, ayçiçek yağı nasıl olduğunu bilmiyor.
Yemiyor yemiyor. Mustafa yiyor. Must Aynen.
Onu çok kullanıyorlar. Aslında isteseler, bak mesela pirinç pilavına bile bu asıl zeytinyağını biz kullanıyoruz.
Aynen.
Pirinç pilavına bile dahi kullanıp da yiyebilirsin.
Aynen. Aynen. O yağlarda zeytinyağları.
E biz yok. Yani çocuklarımız yetiştiriyor hep
İnşallah.
Herkesin en çok sorduğu şey
ayçiçek,
Bu yağ da e, evet zeytinyağını
zeytinyağı. Aşırı
zeytinyağı, burgul gibi.
çok çok
talep var mesela.
Bak dışarıda şimdi bir şeyim kalmış.
soruyorlar.
Kaşıkla alabilirsin. Böyle artık koyulaşık, burgul gibi.
Aynen. Aynen.
Ha.
Soğuk olur, şöyle içeri geçir kendini.
Mustafa, Mustafa.
Sütü eline atar.
İç, içeri çok soğuk.
Bay bay.
İçeri geçir kendini.
Niye?
Dışarı soğuk. Dediğimiz gibi arkadaşlar o e, kuyruk yağıyla ilgili inşallah ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağız.
Onu da yapacağım inşallah.
Onu da yapmanız gerçekten çok güzel olur.
Hı hı.
E, elimizden geldiğince sizlere böyle biraz daha bu eğer bilgi değil de hani eğer gerçekten faydalı olabiliyorsak bu konularda ne mutlu bize. E, bilen vardır, bilmeyen vardır. E, daha iyi olur, hem organik hem daha güzel olur o yağla ilgili.
Tabii.
Ve ayrıyeten şöyle bir şey daha var. E, zeytinyağıyla ilgili çok e, Instagram'dan bize mesajlar var.
Hı.
E, bununla ilgili biraz daha e, çalışmalarımız var. İnşallah ilerleyen günlerde e, bu çalışmaların sonucunda inşallah sizlere de herkese e, zeytinyağı e, gönderimi yaparız inşallah. Ama biraz daha ama Instagram hesabımızı takip edin çünkü buradan fazla açıklama yapamıyoruz. Instagram hesabımızdan bizi takip ederseniz aynı şekilde köy hayatı Sevenler diye profil resminden görürsünüz. Oradan bize mesaj atarsanız ve açıklamaya gerçek e, mesajınıza oradan yanıt veririz. Nasıl yapacağımızı tam detaylı şekilde oradan konuşuruz.
Hı.
Diyerek yavaş yavaş arkadaşlar artık tatlımıza doğru geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, yarım saat hamur bekledikten sonra lokma tatlımıza doğru geçiyoruz. Kısık ateşte aynen söylediğimiz gibi olmaya başladı. Ha, sistem güzel sistem ha.
Niye?
Elinden sıkıyorsun oradan alıyor.
Hı.
Aslında anne bunun şeyleri de var.
Var.
Böyle hani bu koyun içinde böyle bir alet var.
Hı. Tabii.
Sıkıyor böyle zıt böyle bir de hem de halka yapıyor. Hem de normal böyle ikisini de yapıyor.
He, o halka şey de var. Doğru. Hı.
Dolapların açılıp kapanınca şarkı söylüyor.
He. Hı.
Vız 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 vız.
Kaç yıllık dolaplar ama.
Aha.
Oldu mu?
Niye?
Anne şey kaşığı var burada, delikli kaşık, onu vereyim mi?
Hı.
Hangileri karışık?
Süzgeçli yani.
Ha. <laughs> Musti babamı deli etti içeride.
Dur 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 dur. Karıştırma, kenarlarını atacağım daha.
E çıkardıkça atsam bence daha çok şey
Bence bunlar pişsin. Bence
Yok yok.
olur.
bunlar pişsin önce. Sürekli.
Fazla bence karıştırma, o biraz hele kıvama gelsin.
Şimdi ilk. Hı hı. Bırak tamam.
Şey tek bir tarafı pişerse
Yok.
Bence biraz kıvama gelsin.
e, bu ters düz yapamıyorsun, yuvarlak ya.
Bir şeyle oynamasın içeride ha tek başına Musti.
Niye, kim var?
Yok, çizgi film açtı. Bence bunlar çıkarıyor.
Yo güzel değil mi? Güzel oluyor.
Kızarsın, tam kızarsın.
Ha, tam kızarsın tam.
Hı hı. Çıkar şu ortadakilerini çıkar. Hı. Süzülsün, süzülsün iyicene.
Hı?
Hı. Tamam, şimdi koy.
Alacağım şimdi.
Öyle batırıyorum oraya şey olur.
Bak şöyle.
O başka kaşıkla karıştırırsın onu.
Ne, şerbete batırdın oraya koyma.
Tabii ki olmaz. Hı. Biraz şerbet şey yapsın.
Hepsini alayım.
Hmm.
Tamam.
Son iki tane kaldı.
Bunu dedim yaptığınız zaman mesela yaptı böyle şey fa- fazla bir de fazla yapmayacağım bundan.
Hemen yenecek bu. Beklemez.
Yok, hemen yenmesi için.
Değil mi? He, fazla yapmayacağım.
Hı hı. Dur.
Bunlar bekleyecek mi? Karıştırayım.
Yok yok, hemen koy tabaklara.
Hı.
O çok şey kalmasın.
Dur iyice karıştırayım bir. Yeterli değil mi?
He.
Ben beş, altı, yedi, yedi, sekiz tane yerim herhalde. Kaç tane bu? iki, dört, altı, yedi, sekiz, on tane yerim. O puf içi fazla şey yoktu. Onun için kesmez hemen.
Hı.
Anca altı yedi taneden sonra keser.
Kabardılar hemen ha. Bunlar pişsin ondan sonra kes.
Hı hı. Bu bu.
Hangisi?
Bunların ikisini çıkar.
Hmm. Ama ana, o görünüşte normalde o kadar şey görünmüyor ama bayağı bir çıkıyor anne ha.
He. Hı.
Vallahi bayağı çıkıyor.
Ya. Ha onu. Bunlar tam kıtırlaşsın, güzel.
He.
Hı.
O iyice şerbetini yesin.
Hı hı.
O ne kadar kaldı? Az bir şey kaldı.
He.
Pek bir şey kalmadı burada.
Yeter zaten, fazla olmayacak. Aile büyük olmadığı için.
Aynen.
Kalırsa çünkü hamurlaşır. Kaldır onları kızım. Kaldır.
Son mu? Son parti mi?
He.
Dur.
Çıkarıyorum bunu o zaman.
Hı hı, çıkar. Bunlar çünkü şey olmaz ya. Artık az kaldı.
Bitti mi?
Sıkmayacağım. Sadece öyle kaşıkla atacağım.
Bitti mi son bunlar?
He, araya gitmesin diye.
Hı. Sonuncular öyle yamuk yamuk da çıksa bir şey olmaz diyor.
Ee, şey kaşıkla koyacağım bunları. Zarar yok. Bir şey olmaz.
Hı.
Hı.
Ve finish.
Evet.
O yamuk yaptığın hangisi onu Musti'ye yedireyim.
<laughs> Ee,
<laughs> Balık, balık tutuyorum diye hemen ver, balık tutuyorum.
ee, şey bitti ya içinde.
Şerbette fazla beklemesi iyi değil. Şöyle hemen.
Yok yok, fazla kalmasın şerbette. Heh. Hı.
Heh, o Musti'nin işte he.
İşte bu.
Balık, balık tutuyorum.
He. Yani iki üç kişilik yaptı mı fazla masrafı yok, bir şey yok.
Yeter. Yeter. Bu, bu, bu. Yani yedi sekiz tane yiyin.
Aynen.
Kilo almayın. yirmi tane yiyin.
<laughs> He.
Kilo alın. Bol şerbetli.
Evet. Tadına bak bakayım. Tadına bakmadan şey yapma hele.
Hmm, elimi direkt şey yapmayın. Çatal.
Aha çatal.
Kendim kapandı.
Hı. Hı.
Hı.
Hmm.
Tadı da çok hafif yani şey ağır değil.
Hmm, gerçekten çok güzel.
İçi çünkü çok şey oluyor ya.
Ha, çok güzel.
Şimdi bu şerbetini tekrar kaldırabilirim.
Ha, çok güzel.
Kavanoza koyup kaldırabilirsin. Yani şeyi yok. Araya giden bir şey yoktur.
Götür Musti'ye de biraz yedir.
Hı? Güzel olur. Hadi gelin.
Musti'ye vermeyin. Musti yemesin.
Getirin Musti'ye de getirin. Alın bunu.
He. Hadi hadi
Küçüğünü ver.
Ver.
hadi hadi gel tatlıya.
Az bir şey ver ya.
Tatlıya.
Hı?
Tamam hadi tatlıya.
Ver.
Al. Hı.
Tatlıya. Nasıl olmuş tatlı?
Ver.
Hı.
Hadi.
Hadi bak.
Hadi. Çek çek hadi sen çek. Hadi.
Bak.
Tamam bırak.
Ağzını aç.
Bırak bırak.
Ağzını aç önce.
Bırak bıraktım.
Ağzını aç. Al. Aç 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 ağzını aç aç.
<laughs> Tamam hadi bırak.
Aç aç.
Ve arkadaşlar bir akşam tatlısı videosunun daha burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Musti bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Hı hı.
Hadi bay bay. Kimi çekiyorsun?
Hadi bak. Ne ne ne.
Neneyi çekiyorsun.
Hmm.
Kimi çekiyorsun?
Dede.
He dede.
Hı hı.
Dede. Ha?
Dede.
<laughs> Bu kim?
Dedeyi çek hadi, dedeyi çek.
Bu kim?
Dede.
Bu kim?
Dede.
Ben kimim ben?
Bu kim?
Anne.
Bu kim?
Dede. Ne.
Ne?
<laughs> Şaşırdı.
<laughs> Hadi bay bay ya.
Hı.
Çekeyim.
Ha, tamam hadi çek. Hadi bay bay.
Bye.